Geleneksel anlamda bir kadercilik bulamazsınız orada. Ama her zaman burada dile getiriyoruz. Bazı ayetlere yanlış anlamlar verilerek insanlar kaderciliğe sürükleniyor. Bunda sık sık tekrarladığımız şeyler var. Ayetler var. Onlardan bir tanesi kolay aklıma geldiği için hep onu söylüyorum. İşte hafız olmayınca birkaç tane ayette takılıp kalıyorsunuz. Allah'a şükür etrafımızda hafızlar var da onlar hatırlatıyorlar. Yoksa sırf bana kalsanız hep aynı şeyleri dinleyeceksiniz. Allah'a şükür ki bana kalmıyorsunuz. İki tarafımızda da iyi arkadaşlarım var. Dışarıdan da takip ediyorlar böyle bak her taraftan. Şimdi mesela İbrahim Suresinin 14. sure 4. ayeti. Şimdi zannedersem birçoğunuzda benim elimde bulunan meal var. Bu Elmalılı Hamdi Yazır'dan sadeleştirilmiş bir meal. Ama Elmalı'nın orijinali de bu şekilde. Şimdi burada şöyle yazılı. Biz her gönderdiğimiz peygamberi ancak bulunduğu kavmin diliyle gönderdik ki onlara iyi açıklasın. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'ın diline Arapça neden? Arap kavmine gönderildiği için. Türk kavmine gönderilseydi dili ne olacaktı? İngilizlere gönderilseydi o zaman Arapçanın bir kutsallığı yok. Dilinin Arapça olması geldiği kavmin Arap olmasından dolayıdır. Bunun sebebi ne? Onlara iyice açıklasın diye. Çünkü dille anlaşırsınız. Şimdi ben size Türkçe konuşuyorum. Konuşurken de kelimelerimi dikkat ederseniz ben sokakta kullanılan kelimeleri seçerim. Konuşmalarımda çok mecbur kalmadıkça terim kullanmam. Kullanırsam onu da açıklarım.
En azından öyle zannediyorum yani. Yazılarda o şekilde yazmaya çalışırım. Sebep ne? Anlaşılsın diye değil mi? Anlaşılsın diye. İşte Peygamberimiz de, peygamber de kavminin diliyle, yani o toplumda konuşulan diliyle gelir. Oradaki ulemanın diliyle falan değil. Aristokratın diliyle falan değil. Sokaktaki kişinin diliyle. Niye böyle? لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Onları açıklayabilsin diye.
Avam diliyle.
Ama tabii yani sokağın dili, yani halkın konuştuğu dille. Ondan sonra manaya bakın. Sonra da Allah dilediğini sapıklık içinde bırakır, dilediğinde hidayete erdirir. Şimdi ne oldu? Peygamber göndermenin bir anlamı kaldı mı?
Madem Allah dilediğini
Madem Allah dilediğini saptırıyor, dilediğinde yola getiriyor, daha niye peygamber göndersin? Hadi gönderdi, o peygamber o kavmin diliyle konuşsa ne yazar, konuşmasa ne yazar? Değil mi?
Hocam Tegabün Suresi 11. ayette.
Neyse bunu bitirmedim daha, dur. Bunu daha bitirmedim. Çok var böyle ayet. O. Yani böyle yanlış mana verme meselesini söylüyorum. Halbuki Arapça bakımından mesela men yeşa, yeşa fiilinin bir faili var. Yani öznesi var. Bu özne bir zamirdir. Arapçada zamir en yakınını gösterir. En yakın da mendir. Men kişi demek. Yani o kişi ki diler. Yani Allah her topluma kendi kavminin gönderdiği her peygamberi toplumunun kavminin dili, toplumunun diliyle gönderir ki onlara açıklasın. Bundan sonra Allah dileyeni sapıklıkta bırakır, dileyeni de yola getirir. Bak nasıl değişti, görüyor musunuz? Doğru Arapça bu. Ama dilediğini dediğiniz zaman şaşırıp kalıyorsunuz.
Yani sonra da hadisler de uyduruyorlar. Çok rahat. İşte eğer adam başlangıçta şakî yazılmışsa, yani cehennemlikse, ömrünün sonuna kadar cennetlik ameli yapar, yapar, yapar. Sonunda ne yaparmış? Ne diyorlar? Ömrünün sonunda <laughs> cehennemlik işi yapar, doğru cehenneme gider. Cennetlik yazılmışsa ömrünün sonuna kadar kötü şeyler yapar, sonunda tevbe eder, cennete gider. Şimdi siz bu durumda daha Süleymaniye'de şimdi Ensar Vakfı'nda yaptığımız sohbete gelir misiniz? Peki Allah-u Teala ne diyor? İnnellezîne bir dakika, bir ayet tam aklıma gelmedi. Yahya hadi. Neydi? İnnellezîne kâlû rabbunallah. Tamam. Hiç de yardım etmiyorsun Yahya. Oradan karşından da bakıyorsun. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Şimdi biz tedbirleri aldık yani. Şimdi bu hepsinin gözüne bakıyorum. Bir yerden bir işaret yapacaklar diye. Millet de benim anlattığımı zannediyor. Çünkü burada dile ben getiriyorum ya. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır diyen. Sümmestekâmû. Sonra da doğru gidenler. Tetenezzelu aleyhimul melâike. Melekler onlara iner de iner. Ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Korkmayın, üzülmeyin. Ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Size söz verilen cennetle müjdelenin derler. Bir başka ayet. İnnellezîne âmenû. İnanan. Ve amilus salihat, iyi işler yapan. Ve akamus salah ve atevuz zekah, namaz kılan ve zekat verenler. Lehum ecruhum inde rabbihim. Bunların ücretleri Rableri katındadır. Yani burada aldıkları önemli değil, esas Allah'ın vereceği bekliyor. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Bunların üzerinde korku olmaz. Üzülecek de değillerdir. Şimdi bunun verdiği güvene bakın. Az önceki sıkıntıya bakın. Şimdi kadercilik dediniz de oradan geldik buraya.
Meleklerin inmesi ölüm anında mı yoksa haşir?
Şimdi bu sorular aslında iyi. Benim için de çok güzel. Bakalım ne zamanmış? Cevabı Cenab-ı Hak'tan alalım. Meleklerin inmesi ne zamanmış? Önemli olan o. Abdülaziz Hoca ne derse desin. Allah'ın ne dediği önemli, tamam mı? Şimdi hemen şu açılmış sayfa var ya, onun üstünde geçen hafta okuduğumuz Mücadele Suresinin son ayeti. O surenin son ayetini okuyalım bak. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah ve ahiret gününe inanmış olan bir toplumu bulamazsın. Yuvaddûne men hâddallâhe ve rasûlehu. Allah ve Resulüne karşı kendisine göre bir takım düzenler oluşturabilen, evet Allah öyle demiş ama bu böyle olmalıdır falan diyen bir takım insanlar var. Hem kendini Müslüman kabul ediyor, hem de kendine göre yeni bir çizgi çiziyor. Bu devrede bu böyle olur falan diye. Bunlara karşı sevgi gösteren bir Müslüman toplumu bulamaz. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Şimdi bugün çok sayıda Müslüman böyle. Zaten toplumda bize karşı duyulan tepkilerin temeli de bu. Bakın biz insanlara Allah'ın ayetlerini getiriyoruz. Ama onlar bize karşı, mesela bu en son bizim internet sitesine girerseniz Süleymaniye Vakfı Org'da İkaz diye bir yazı var. Yahya getirdi, hocam bunu koyalım mı dedi. Ben çok tereddüt ettim, dedim koy. Şimdi orada bize tabii söylemediklerini bırakmıyorlar da esas millet şunu görsün diye koydurdu. Efendim biz ayetleri yazıyormuşuz. Devrimiz müsbet ilim devriymiş. Ve bunu din adına söylüyor.